Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş sekizinci kuruluş yıl dönümü ve on Nisan Polis Haftası nedeniyle Atapark Meydanı'ndaki Atatürk büstüne çelenk konuldu, saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Çelenk sunma töreninin ardından Milas'taki şehitlikte şehitler için dua edildi.
Şan ve şerefle dolu yüz yetmiş sekiz yılı tamamlayan polis teşkilatı, ilk gün olduğu gibi bugün de halkımızın canını, malını, namusunu korumak için gece gündüz demeden aralıksız çalışmaya devam etmektedir. Vakıf olduğu, olduğumuz gibi yakın zamanda asrın felaketi olan depremden etkilenen şehirlerimizde ve aynı zamanda ilçemizde göç etmek zorunda kalan vatandaşlarımıza da bir nebze olsun bu acıyı unutturmak için var gücümüzle çalışmaktayız. Saygıdeğer misafirler, proaktif polisliğe önem vermemizi, vermemiz gerektiğini, yeni gelişen teknolojiye ayak uydurmamız gerektiğini, her şeyden önemlisi hizmet verdiğimiz halkımızla bir bütün olarak el ele çalışmamız gerektiğinin bilincindeyiz, farkındayız. Bu bağlamda Ege bölgesinin ve Muğla'nın güzide ilçesi olan Milas ilçemizde de tüm personelimizle saydığımız çerçevede görev yaparak ilçemizde zaten var olan huzur ve sükuneti devam ettirmek için yedi gün yirmi dört saat aralıksız görev başında olduğumuzu bilmenizi isteriz. Sözlerime son verirken aziz şehitlerimizi minnetle ve duayla yad eder, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazilerimizi şükranla anar, kahramanca görev yapan siz değerli meslektaşlarıma ve kıymetli ailelerinize en içten dileklerimle sağlık ve esenlikler diler, saygılarımı arz ederim.
Ale zalimin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Şu anda okumuş olduğumuz bu Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan ecir ve sevabı evvelen ve bizzat tace-i kainatül esai mevcudat, Fahri alem Nebi Zişan meşale iman, günde beş vakit ismi şeriflerini andığımız sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif ruhu şerifelerine hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Bizleri affeyle. Bizleri şu mübarek Ramazan ayında senin rızan doğrultusunda yaşayan kullarından olmayı sen cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.